Şimdi siz birinin dolara kaçmasını istemiyorsanız ne yaparsınız? Dolar artmayacak masalını sunmaya başlarsınız. Doların baskı altında olduğunu gösteren sihirli kelime rezervler artıyor. Rezervler artıyor demek.
1 Ocak itibariyle kur korumalı bitti. Süresi dolup parası elinde kalan ve alternatif şu anda olmadığı için kur korumalının bir kesim var ki elinde parayla bekliyorlar.
7 rakamına dikkat etmesini öneririm. KKM'den çıkan giren herkese. Her şey 7 üzerine odaklı. Boşuna 7, 7, 7 oldu, oldu, oldu demiyorlar. 100 bin doların gelmesi zaten beklediğimiz bir şey. Ama bu Nisan'da gene Bitcoin'de kademeli artacak. Bir anda direnci kırdığında böyle mumlarla 10-15 bin dolar artabilecek bir yatırım aracı.
Bir anda.
Bir anda artar. Çünkü ya da
Ben bireysel emeklilikte bozulma olduğunu bilmiyordum. Bu yeni bir yasa mı?
ben bireysel emeklilikte karşılığını almak istediğinizde bu çok yeni. Bu arada çok komik. Tablo dedim diye benimle çok dalga <laughs> geçecekler.
Evet, hazırsınız değil mi?
Olsun, hiç önemli değil.